Gençlik nereye gidiyor dede?
He?
Gençlik nereye gidiyor?
Ne?
Gençlik nereye gidiyor?
Bok yoluna gidiyor.
Ey Allah'ım, ben nerede hata yaptım? Benim günahım neydi? Ha, pardon pardon şimdi hatırladım.
Steroid kullandınız mı?
Asla kullanmam. Karşıyım ben steroide. Genetiğimiz böyle bizim ailenin anatomi meselesi.
Bazen dışarıda esnemeye korkuyorum biri ağzıma verir diye. Ee, kimseye güven kalmamış.
Kumar bağımlılığınız var mı?
Kumar bağımlılığına ben inanmam, tavsiye de etmem. Ama söylemeliyim ki ana paramızdan sadece anamız kaldı.
Spin yörünge etkileşimli topolojik süper iletkenlerde Majorana kuazi parçacıklarının faz korelasyonları uzmanıyım.
Nerede çalışıyorsunuz?
Garsonum, atanamadım.
Ehliyet yenileme fiyatları on beş T L'den yedi bin T L'ye çıkmış. Ne düşünüyorsunuz?
Efendim, Adana'da Afrika sıcakları hakim olacakmış. Ne düşünüyorsunuz?
Efendim, en sevdiğiniz yemek nedir?
Cafe de Paris soslu bonfile.
Bir erkekte aradığınız üç özellik nedir?
Uzun boylu olması, mesajlarıma anında cevap vermesi ve bana her gün çiçek alması.
Rakı içerken arada çay içenlere ne demek istersiniz?
Siktirsin gitsinler. Ben sek içiyorum da çay molası vermiyorum.
Teyzeciğim, alkol içen gençlere tavsiyeniz nedir?
Gençlere tavsiyem kaliteli viskiye buz konmaz.
Amcacığım, kumar oynayan gençlere ne söylemek istersiniz?
Dededen uzak durun, bu aralar sweet ödüyor.
Sağlıklı görüntünüzü neye borçlusunuz?
Baba tarafıyla görüşmüyorum ben.
En son kime küfür ettiniz?
Pazar günü sabahı WhatsApp grubuna günaydın yazan müdürüme.
Eşiniz ve kayınvalideniz yılan dolu bir odada mahsur kalsa ilk kimi kurtarırsınız?
Yılanları.
Teyzeciğim, gençlere ne söylemek istersin?
Ex'ten next olmaz kuzum, bunu unutmayın.
Teyzeciğim, havalar sence nasıl?
Kurban olduğum Rabbim baktı, kimse de tatile gidecek para yok, yazı getirmiyor.
Amcacığım, eee, bu bayramda ne kesmeyi düşünüyorsunuz?
Akrabalarla muhabbeti.